Arkadaşlarım, arkadaşlarım sesini duyuyorsunuzdur. Hiçbir şey olmadı ama burada küçük bir düğün var. Durun diye kornalar çalarken bir baktım dışarıya. Kamyonu araç yapmışlar. Neyse bir, biz çarkı gelelim. Ay bura değil. Ne düğün kafama da. Of. Biz çevirelim. Komik diye çıkıyor. Arkadaşlar korkunun üzerine komik çok iyi gider diye düşünüyorum. Ne yapıyorsun? <laughs> Niye ben? Niye ben? Anlayacağım. La ben bu video çekmek istiyorum ya. <laughs> Ve düğün izliyor musun? Düğünümüze başlarım. Korona bitmedi lan. Yakında düğünler olmayacak lan düğünler. Neyse yarın komik geliyor ki. Şöyle. Yarın komik geliyor gördüğünüz gibi. Artık yarın da ne yapacağız?